Evet, tepsimin vidalarını söktüm. Şu şekilde iğne oyasını buraya yapacağız arkadaşlar. Buraya yapıştıracağız. Ee, başlayayım. Evet, çıkarttığım tepsiyi iyicene siliyoruz. Burasını cam, leke, el izi olmasın. Burayı sildikten sonra yapıştırmamıza başlayacağız. Önce şöyle bir denedim arkadaşlar sizin için. Tepsim benim bitmişi bu şekilde olacak. Ee, şu şekilde göstereyim. Bunları elimizde kıvırıp spreyliyoruz. Benim spreyim biliyorsunuz saç, saç spreyi. Onunla donduracaksınız. Bunların hepsi aynı şekilde. Bunların hepsini bu şekilde diktim ben. Sonradan dondurdum. Yani iyice kalıp gibi olsun diye. Bu şekilde de yapıştırmasını yapacağım şimdi. Ee, birazcık olsun göstermeye çalışacağım. Şimdi hanımlar bunu bu şekilde yapıştıracağım. İncecik yapıştırmasını yapacağım. Ondan sonra çiçekleri bir elimle çekim yapıyorum. Bir elimle yapıştıracağım için maalesef burayı gösteremeyeceğim. İncecik çekip hemen üstüne yapıştıracaksınız. Evet, ben zeminimi yapıştırdım. Yapıştırmamız Guterman. Bu çok güzel tutuyor arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimizi belirleyeceğiz. Çiçeklerimizi belirlediğimiz yere bolcana, bakın Guterman'ı yapıştıracağımız yere bolcana süreceğiz. Çiçeklerimiz büyük. Bu alt kısmında görükmeyecektir. Hemen çiçeğimizi yapıştıracağım. Şimdi bakalım şöyle bir deneyeyim ben gene. Ee, evet, sarı çiçeğimizi yapıştıralım. Şu şekilde arkadaşlar bastıralım. Bu zaten çok güzel tutacak, merak etmeyin. Zeminimi bu şekilde çiçeklerimizi yapıştırdıktan sonra hemen diğer toplarımızı yani boncuklarımızı yerleştireceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bol bir yapıştırıcımızı koyup hemen bastırıyoruz çiçeğimizi. Şu şekilde ayarlamalarını yaptıktan sonra böyle bastırın arkadaşlar. Burası iyice yapışsın. Bu şekilde. Bunların yapımını da göstereceğim size birazdan. Şimdi hanımlar bunları da yapıştıracağız. Ne yapalım? Sap, sap tarafından şöyle hemen buraya koyacağımız için şöyle incecik bir, sadece şu kadar yeterli şimdilik. Hemen şu şekilde koyup yapıştıracağız. Sap bölümleri çiçeğin içinde kalacak, gözükmeyecek. Ve buralara da yapıştırma yapacağım. Buraları da bastıracağız arkadaşlar.
Evet, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın bunları ben yapıştırdım. Tutacaklar. Bunu da gene gösteriyorum. Dalları içinde kalacak şekilde hafif şu şekilde sap kısmını yapın. Ondan sonra bu şekilde içine koyun arkadaşlar. Sonrasında şekil vererek bu topların içine de altına da daha doğrusu altına da yapıştırmamızı yapıyoruz. Ondan sonra tutturuyoruz. Bu şekilde hepsini yapayım ben. Evet, en son yapraklarımıza geldim. Nasıl yapacağız? Şimdi yapraklarımızı önce bir koyalım. Nasıl güzel olursa hemen oradan tutturalım arkadaşlar. Şu şekilde bir deneyelim. Benim modelim bu şekildeydi, müşterimin istediği. Hemen buralardan yapıştırma sürerek tutturacağım. Evet, şu an tasarımım bitmek üzere. Ee, şimdi şunların yapımını göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın nasıl taş gibi duruyor. Bu şekilde duracak. Bu da spreylemek, spreyledim daha doğrusu. Şöyle bakın, bunu evin, elinizde kıvırıyorsunuz. Tek elimle çekim yapıyorum, kusura bakmayın. Bunu kıvırdıktan sonra şu şekilde şekil verin. Bakın şöyle istediğiniz gibi şekil verip spreyinizi sıkacaksınız. Ondan sonra istediğiniz yerden kesip bu şekilde bakın taş gibi. Bu nereye oturacak? Bu şekilde buraya yapacağım. Bunu da buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde tepsimiz de bitmek üzere. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bunu da yapıştırdım ve bir tane de burada var. Bunu da yapıştıracağım. Şöyle göstereyim gene. Bir dakika. Evet, şu şekilde hemen yapıştırıcımı süreceğim. İnce bir şekilde, alt tarafı kalın olabilir. Sadece şu kadarlık yeterli. Gördüğünüz gibi sonra hemen yapıştırmamızı yapıyoruz. Yani böyle görüktüğüne bakmayın, inanın çok uğraştırıcı şeyler. Yani biraz uğraştırır ama çok güzel bir modelde ortaya çıkar. Nasıl olduk? Gerçekten gayet güzel. Şimdi şöyle tepsimizi de alalım. Şu şekilde bir de iç taraftan göstereyim hanımlar. Bakın. Bu en büyük tepsi. En büyük tepsi istedi benim müşterim. Ama gerçekten çok harika bir model oldu. Hem ağır hem de çok güzel. Canlısı inanın çok daha güzel.